Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World of Tanks oynuyoruz. Deneme Tahtası serisinin bilmem kaçıncı bölümüyle karşınızdayım. Bir dakika. Cümlelerin yerini değiştirmem gerekiyordu. Boş verin. Ben kullanıcı adını şu anlık SA yazdım. Şimdi kullanıcı adımı değiştireceğim. Çok hızlı bir giriş yaptım. Hızlı bir giriş yapmayı severim. Ne zamandan beri derseniz az önceden beri. Hemen ben ismimi değiştirip geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi ismimi selam veren adam koydum. Aklıma bu geldi ilk. Onayla dedim. Çok saçma ama ismimi böyle koydum. Evet, yüklen artık. Bağlanıyor. Bağlanıyor. He, bağlanıyormuş. Bağlanıyor değil. Ve 3 nokta değil 4 nokta var. Oyun kaynakları yükleniyor. <laughs> Oho. Evet arkadaşlar, şimdi oyna tuşu geldi. Tamamen şey oldu. Neyse, yüklendi. Tekrardan veri eşleştiriliyor. Oğlum bu ne ya? Ne veriymiş, ne eşleştirmeymiş. O World of Tanks, Blitz. Nasıl okunuyorsa artık bilmiyorum. Oo, havalı. Tanklar birbirlerine bakmıyorlar. Savaş diyorum. Amerikan şeymişim. Savaş kipi. Ne yapmam gerekiyor? Selam veren adam. <laughs> Müttefikiz biz. Onlar da düşmanlar. Hadi başla artık. Aa, böyle de oğlum oyun çok güzel lan. Aa, bunun serisini istiyorsanız arkadaşlar bir 15 like atarsanız sevinirim de. Oğlum bir dakika. Bizim adam ateş etsem hiçbir şey olmuyormuş. Oğlum şuraya hadi, adamlar orada. Biz bir yeri ele geçirmemiz gerekiyor. Haritada gözüküyor da. Oğlum ne bozuk tankmış. Böyle tank mı olur? Çok yavaş ilerliyor. Ben şahsen bunu gayet beğendim oyunu şu anlık. Boom. Boom. Lan oğlum adamların arasına daldım. Lan oğlum ne oldu? Ne yapıyorum ben? Ah, tosladım. Boom. Lan hasar yedim. Hasar yiyorum. Boom. Oğlum adamların canı çok. Oğlum ben nereye gidiyorum? Bir dakika ya. Ağacı kırdım. Bir dakika. Aa, vuramadı. Oha. Oha. Herkes bana fokuslandı şu anda. Ben kaçmak istiyorum artık. Kaçabilir miyim? Kaç. Kaç. La kaç. Oğlum oyun bozuk.
Ne oldu şimdi? Top yükleniyor diyor. Hiçbir şey anlamadım. Oğlum bana ne oldu? Aa. Bir dakika, ben şu an çok saç... Lan öleceğim ama ya. Oğlum oyun çok zor. Ya ben nereye doğru gittiğimi de bilmiyorum ki. Şuna son olarak bir ateş edeyim bari ölmeden önce. Ha, şöyle ilerleyeceğim. Ben artık kaçmak istiyorum. Oh, sonunda, teşekkür ederim. Oh be. Lan adamlar vuruyor ama vuramıyorlar. Oğlum çok sıkıntı oyun. Oyun cidden çok sıkıntı. Lan bir dakika, ben nereye doğru gidiyorum? Buraya doğru git. Lan oraya doğru değil ya, hay Allah'ım. Lan şimdi de buraya doğru gidiyor. Lan çocuğum. Lan deli misin sen? Lan arkaya bakıyorum öne gidiyor, öne bakıyorum arkaya gidiyor. Lan nasıl bir algoritman var senin? Aa, algoritmaya bak. Hah ve düzeldi. Ateş et. O eksi 96 yedim, bayağı iyi. Boom. Kaç vurdum lan? O bayağı vurmuşum. Güzel. Oğlum bu adamlar beni alamıyor. Aa, bir tanesini patlattık. La oğlum sen niye bana taktın? Al. 101 daha vurdum. Geber. Kudur. Boom. Al. Kudur. Ne biçim vurdum be. Boom. Mürettebata kritik hasar vermişim. Boom. Of, yendik. Victory. Zafer pardon. İngilizce oyunlardan Victory kalmış aklımda. Oğlum ne oluyor? Ha, oyun çöktü zannettim. Yeni başarım kazandım. Ve statünüzü yükselttim. Statümü neyse. Artık yükseldi statü. Neyse artık. Bu ne? Bunu alabiliyor muyum? Tamam, ben bununla oynayacağım. Tankımız buymuş. Ağır tanklar 420. Orta tank ne? Hiçbir şey anlamadım. Tiger 1. Ne oğlum, ne oluyor? Ben şu an hiçbir şey anlamadım. Benim ismim selam veren adam olarak. Muhteşem bir oyuncuyum.
Direkt buradan ateş edeceğim lan. Adamlar nerededir? Oradan geliyor olabilirler. Buradan da gelebilirler. Tamam boşver, ben artık gidebilirim bence. Ama ben buradan gideceğim. Ama kullanışı çok zor ya tankın. Ve çok yavaş. Gereksiz yavaş. Burada haritada bir bayrak gösteriyor burada bir yerde. O yüzden geldim buraya. Oğlum. Lan lan çekil çekil. Ateş ederim lan sana. Oğlum o bayrak nerede? Ha o bayrak bu bayrak. Ne yapacağız bu bayrakta? Üst ele geçirme. 3. 4. Tamam biz üstü ele geçiriyoruz. Güzel. Uy. Vurdum. Güzel. Ben vallahi keskin nişancılık yapıyorum. Vuramadım. Ben üstü gayet güzel bir şekilde ele geçirdim. Lan yanlışlıkla vurdum, sıktım ya. Boom. Kaç 41 vurdum. Allahu Ekber. Ne yaptınız be kanka? Boom. Kaç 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 kaç. Allah lan oğlum. Bak bana kritik hasar vermeyin. Ağzınızı sıçarım. Bam. Zırh delinemedi ya. Zırhı delemedim. Bu sefer de sana lan. Sen bir öldü kardeşim. Ölmedi lan adam. 68 can, 60'larda canı kaldı. Sen öldün bu arada. Lan sekti ya. Sektirdi. Adama bak. Top yükleniyor, hadi çabuk yüklen. Lan adam sektiriyor ya. Sinirim bozuldu. Oğlum sektirip durma. Allah Allah. Aa çok sinirim bozuldu. 62 canı var adam. Oh sonunda öl. İtaat edeceksin kardeşim. Biat edeceksin. Tamam ben sanırım üstü tamamen ele geçirememişim hala ya. Ya bu nedir ya? Ya oğlum çok zor oynayışı. Tamam. Şimdi buradan gidiyoruz. Ben üstü yeteri kadar ele geçiremedim hala. Ay deliriyorum. Ampul yandı üstümde de bir dakika. Şuradan vurabilir miyim? Yok vuramazmışım. Hadi bakayım. Yallah koçum. Kazandık benim sayemde. İtaat edeceksiniz lan. İtaat edeceksiniz. Oğlum itaat edeceksiniz lan. Son kez uyarıyorum diyeceğim de yakında daha çok daha zor rakipler çıkacak. Oyun çok güzelmiş gerçekten. Lütfen like atın da serisi gelsin. Ben çok beğendim oyunu. Bravo dedi oyun bana ve yepyeni bir yer açıldı. Yeni bir tank alamıyor muyum? Niye ya? Niye alamıyorum? Hiçbir şey anlamadım bu arada. Sadece savaşabiliyoruz galiba. Hiçbir şey anlamadım. Savaş tipi kipi normal. Savaş tipi. Okey. Biz yine müttefikiz. Tamam okey. Oğlum bu nasıl? Lan bir dakika beynim yandı. Bu nasıl harita? Ha tamam. Çok garip lan. Ha, bu sefer ben haritaya harita değil ya. Bayrağı oynamayacağım. Adam öldürmeye oynayacağım. Kontrollerine alıştım ya. Güzel. Kontrollerini şimdi beğendim. Eskiden beğenmiyordum ama şimdi beğenmeye başladım. Lan çekil önümden. Boom. Ya zırhı delinemedi. Ay Allah'ım yarabbim. Boom. O kritik vurdum. Bu iyi bir şey benim için. Tamam ben bu tarafa doğru gidiyormuşum. Puh. Oğlum işlemedi. Oğlum adamlar oyunu biliyor bu arada. Güzel saklanıyorlar.
Puh. Ya sektirdi ya. Aa. Bu lan bizim adam patlattılar. Kaç kaç kaç. Bunlar beni de patlatır. Allah Allahu Ekber, burada adam varmış. Boom. Hadi bakayım. İtaat edeceksiniz kardeşim. Her adam öldüğünde de itaat edeceksiniz kardeşim demem peki. Boom. Müttefike kritik hasar verdim. Boom. Lan yamuk kurdum, yamuk kurdum. Kaç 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 kaç. Bir mermim de olsun. Tamam. O bizim adam. Puh. Ya Allah'ım ne zırhmış. Puh. Oğlum ne zırhmış ya. Sizin zırhınıza ben. Ben de şuna bir vurayım. Puh. Dur lan vuramadım. Puh. Hadi bakayım. İtaat edeceksin diyecektim. Adam da bana pis vurdu valla. Seni bir yok edelim biz. Hadi bakayım. Oğlum diğerlerin canı çok ya. Puh. Lan oğlum lan dürbüne basacağım şeye bastım. Adam pis vurdu valla. Bu. Eksi 250. Ben daha çok. Lan oğlum sen. Hayırdır lan? Sen hayırdır? Lan kanki sen hayırdır? Hayırdır oğlum sen? Dürbün açarak ateş etmek çok hoş ya. Oğlum ben bu adama hasar verebiliyor muyum cidden? Oo çok pis hasar yiyorum. Hadi bakayım gebereceksiniz oğlum. Mürettebatım geberecek. Yallah koçum sen bir öl. De lan oğlum ben de öleceğim. Allahu Ekber. Boom. Hadi kritik vurma, kritik vurmazsan alırım seni. Kritik vurmazsan alırım. Hadi bakayım. Bizim adam sağ olsun yardım etti. Abicim benim canım az. Bana help. Bir kere daha vurdum. Hadi bakayım. Oğlum çok iyi yendik. Çok iyi maçtı. Çok konuşamıyorum maç esnasında da. Çok güzel maçtı. Denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Oyun aşırı güzel. Çok beğendim. Tamam ben artık oyunun ne ya? Videonun burada sonuna geliyorum. Ben biraz daha oynarım. Sonra eğer işte yeteri kadar like gelirse videosunu çekeceğim. İzlediğiniz için gerçekten çok çok sevinirim. Sevinirim değil ya. Sevindim. Aynen. <laughs> Oo, bir sürü kilit açtım. Garajınıza katılabileceğiniz. O güzel. Ülke seç diyor. Bu ülkelerden birini seçmek zorunda mıyım? Bu ne? Hafif tank, hafif tank, hafif tank, hafif. Hepsi hafif tank. Orta tank. Ha, tamam orta tank seçeyim ya. Hafif tank benim hiçbir işime yaramaz. Tamam ben Fransa mı lan bu? İşte bunu seçiyorum. Mükemmel seçim. Hepsine mükemmel seçim diyordur Allah bilir bu. Tamam izlediğiniz için gerçekten çok çok sevinirim. 15 like gelirse bunu seri haline getireceğim. Hadi görüşürüz.